Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Selamun Aleyküm. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ulaşan sahih hadisler ve sünnetinin ortaya koyduğu üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilahi hikmetin gerektirdiği üzere insanların Kur'an'ı anlayabilme hususunda ehli beytine müracaat etmelerini istemiş ve bu hususta kimsenin kendisini müstahni görmesini doğru bulmamıştır. Bu sebepten ötürü yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bazı dini hükümleri genel anlamda belirtmekle yetinmiş ve bunlarla ilgili teferruat ve gerekli açıklamaları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytine bırakmak suretiyle ümmetin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onun ehli beytine yönelmesini istemiştir. Zira böylece insanlar sapmayacak, şaşkınlık ve gaflet içinde bocalamaktan kurtulacaklardır. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisiyle bu gerçeği açıkça beyan etmişlerdir. Benden sonra aranızda iki değerli ve ağır emanet bırakıyorum. Biri Allah Celle Celaluhu'nun kitabı, diğeri de benim soyum olan ehli beytim. Bu ikisine sarılırsanız asla sapmaz, yolunuzu şaşırmazsınız. Bundan ötürü sahih İslami akidelerin tümünün ayrıntılarını değil de sadece çerçevesini ve kökünü Kur'an-ı Kerim'de bulmak mümkündür. Şüphesiz bu temel İslami inançlardan biri de Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette beyan edilmiş bulunan Hz. Mehdi Aleyhisselam'a iman olayıdır. Bu noktaları göz önünde bulundurarak ümmeti Muhammed kardeşlerimiz için Hz. Mehdi Aleyhisselam ve ashabıyla ilgili bazı ayet-i kerimeleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Ehl-i Beyt imamlarından gelen tefsirleriyle sizlere aktarıyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. O öyle bir Allah Celle Celaluhu'dur ki Resulünü gönderdi. Hidayet ile hidayet üzerine ve hak din üzerine gönderendir. Dinini diğer dinlerin üzerine çıkarması için Allah Celle Celaluhu bir Resulünü gönderdi. Bütün kafirler istemeseler dahi Allah Celle Celaluhu hidayet üzere olan Resulünü hak din üzere gönderdi. Tevbe Suresi 33. Ayet-i Kerime.
Hazreti İmam Cafer Sadık aleyhisselam bu ayetle ilgili olarak şöyle buyurmuşlardır. Allah Celle Celaluhu'ya ant olsun ki bu ayette zikredilen vaat henüz gerçekleşmiş değildir. Kaim, kıyam edecek olan Hazreti Mehdi aleyhisselam zuhur edinceye kadar da bu gerçekleşmeyecektir. Kaim zuhur ettiğinde onun kıyam ve zuhurundan rahatsızlık duymayacak olan hiçbir kafir ve müşrik kalmayacaktır. Kafir veya müşrik olan bir kimse taşın içine de girecek olsa o taş dile gelecek ve "Ey mümin, içimde bir kafir var, beni kır ve onu öldür" diyecektir. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilin ki Allah Celle Celaluhu onların yerine öyle bir topluluk getirir ki Allah Celle Celaluhu onları sever, onlar da Allah Celle Celaluhu'yu severler. Onlar müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı güçlü ve onurludurlar. Allah Celle Celaluhu yolunda cihat ederler. Bu yolda hiçbir kınayıcının kınamasından da korkmazlar. İşte bu Allah Celle Celaluhu'nun bir lütfudur. Onu dilediğine verir. Allah Celle Celaluhu lütfu geniş olandır. Hakkıyla bilendir. Maide Suresi 54. Ayet-i Kerime. İbni Ebi Zeynep-i Numani olarak tanınan Muhammed bin İbrahim, Gaybet adlı eserinde Süleyman bin Harun İcli'den şu hadisi rivayet eder. İmam Cafer Sadık aleyhisselam bu ayetle ilgili olarak şöyle buyurdular. Şüphesiz Hz. Mehdi aleyhisselamın bunu yapacak olan dost ve yardımcıları vardır. Bütün insanlar ortadan kalkmış olsa bile Allah Celle Celaluhu onun yardımcılarını getirecektir. Bu ayette sözü edilen topluluk işte onlardır. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Göklerde ve yerde ne varsa isteyerek ve istemeyerek ona teslim olmuştur. Ali İmran Suresi 83. Ayet-i Kerime. Ayaşi kendi senediyle İbn Bukeyr'den şöyle nakleder. Allah Celle Celaluhu'nun göklerde ve yeryüzünde ne varsa istese de istemese de ona teslim olmuştur buyruğu hakkında İmam Musa Kazım aleyhisselam'dan sorduğumda şöyle buyurdular.
Bu ayet Hz. Mehdi Aleyhisselam hakkında nazil olmuştur. Kıyam ettiğinde tüm yeryüzündeki Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler, zındıklar, mürtetler ve kafirlere İslam'ı sunacaktır. Kendi rızasıyla Müslüman olanları namaz, zekat gibi bir Müslümana farz olan amelleri yapmaya mükellef kılacaktır. İslam'ı kabul etmeyenleri ise katledecektir. Artık yeryüzünde Allah Celle Celaluhu birdir demeyen kimse kalmayacaktır. Hanefi mezhebi ulemasından olan Hacı Kelan Kunduzi, Yenabiül Meveddet adlı kitabının 421. sayfasında şöyle yazıyor. Rifa bin Musa, mezkur ayetle ilgili olarak Hazreti İmam Cafer Sadık Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet eder. Hazreti Mehdi Aleyhisselam kıyam ettiği zamanda yeryüzünde Allah Celle Celaluhu'nun birliğine La ilahe illallah ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onun peygamberi olduğuna Muhammedun Resulullah şehadet getirme sesinin yükselmediği hiçbir bölge kalmayacaktır. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla açık ve gizli nimetlerini size tamamlamıştır. Lokman Suresi 20. Ayet-i Kerime. Şeyh Saduk Ebu Ahmet Muhammed bin Ezdi'den şu rivayeti nakleder. Efendim İmam Musa bin Cafer aleyhisselama açık ve gizli nimetlerini size tamamladı ayetinin açıklamasını sordum. Şöyle buyurdular. Zahir ve açık nimet, zahirde olan ve açıkça görebildiğiniz imamdır. Gizli nimet de gaybetteki imamdır. Bunun üzerine kendisine imamlar arasında gaybete çekilecek olanı var mıdır diye sordum. Evet buyurdular. Kendisi gaybette kalacak ve insanların gözünden gizlenecektir. Ama müminlerin kalplerinde sürekli anılacaktır. O bizim Ehl-i Beyt imamlarının 12.'mizdir. Allah Celle Celaluhu bütün zorlukları ona kolaylaştıracaktır. Yeryüzünün hazinelerini ona aşikar edecektir. Her çeşit uzaklığı ona yakın kılacaktır. Zorba ve zalim olan herkesi onun eliyle yok edecektir. Onun elleriyle tuğyan eden her şeytanı helak edecektir.
Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Onlar ki eğer onlara yeryüzünde egemenlik verirsek namazı dosdoğru kılarlar, zekat verirler, marufu emreder ve münkerden sakındırırlar. İşlerin sonu Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Hac Suresi 41. Ayet-i Kerime. Ebul Carud, Hazreti İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'ın şöyle buyurduğunu söyler. Bu ayet-i kerime Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve ashabı hakkında nazil olmuştur. Allah Celle Celaluhu onları yerin doğu ve batısına egemen kılacak, onların eliyle dini aşikar edecektir. O zuhur edince artık zulüm ve sapıklıktan eser kalmayacaktır. Bu hadis-i şerif ayrı bir nakilde Hazreti İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan şöyle nakledilmiştir. Bu ayet-i kerime İmam Mehdi Aleyhisselam'a kadar olan Ali Muhammed hakkında nazil olmuştur. Allah Celle Celaluhu İmam Mehdi Aleyhisselam ve ashabını yerin doğu ve batısına egemen kılacaktır. Dini kamil edip onun eliyle batılı, bidatleri ve yanlışlıkları giderecektir. Nitekim daha önce cahiller hakkı yok etmişlerdi. O zuhur edince artık zulümden eser kalmaz. Onun ashabı iyiliği emreder ve kötülüklerden sakındırırlar. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. De ki hak geldi ve batıl zail olup gitti. İsra Suresi 81. Ayet-i Kerime. Bu ayet-i kerime hususunda Hazreti İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam şöyle buyurmuşlardır. Kıyam edecek Mehdi zuhur ettiği zaman batıl devleti yok olup gidecektir. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Bilin ki şüphesiz Allah Celle Celaluhu yeri öldükten sonra diriltir. Biz akledesiniz diye sizlere ayetleri açıkladık. Hadid Suresi 17. Ayet-i Kerime. Selam bin Müstenir, İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'dan bu konuda şu hadisi rivayet etmiştir. Allah Celle Celaluhu kıyam edecek Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın eliyle yeri diriltecektir. O, adalet üzere halkı yönetecektir. Böylece yeryüzü zulümle öldükten sonra adaletle tekrar dirilecektir.
Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Andolsun biz zikirden, bütün sevami kitaplar veya Tevrat, sonra Zebur'da da hiç şüphesiz salih kullarım yeryüzüne mirasçı olacaklardır diye yazdık. Enbiya Suresi 105. Ayet-i Kerime. Mecmaul Beyan tefsirinde bu ayet-i kerime ile ilgili olarak şöyle geçer. İmam Muhammed Bakır aleyhisselam şöyle buyurdular. Bunlar ahir zamanda zuhur edecek olan Hazreti Mehdi aleyhisselamın ashabıdır. Hazreti Mehdi aleyhisselamın yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de açıkça yer almamasının şüphesiz bir hikmeti vardır değerli kardeşler. Bu hikmeti göremiyor olmamız, olmadığı, Kur'an-ı Kerim'de yer almadığı anlamına gelmez. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı açıkça anlatmaması onun önemini eksiltmez. Şöyle ki namazın rekatları nasıl kılınması gerektiği de Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Ancak bu namazın önemini eksiltmez. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan açıkça bahsetmemesi bir hikmet üzere şüphesiz ki imtihan sırlarındandır. De ki en doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir. İstemeliyiz değerli kardeşler. Çokça istemeli, çokça arzu etmeliyiz. Bu konu sıradan bir konu olmadı hiçbir zaman. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı anlatmakla haberini vermek adına ahit alınan her peygamberden bir sonrakine, böylece 124 bin peygamberin evveline, sonrasına, ta ki bu zamana ve bu hakikatin bir gün tüm parlaklığıyla ortaya çıkacağı vakte kadar hep çok önemliydi, hep çok kıymetliydi. Peki bizler ne durumdayız değerli kardeşler? Onun zamanında olduğumuz, onun yeryüzünde aramızda olduğu hadis-i şeriflerle böylesine ortadayken ve kim olduğu hadis-i şeriflerdeki özellikleriyle karşımızda öylece duruyorken ne kadar derdindeyiz bu gerçeğin? Sadece bizleri yaratan Rabbimize ve onun seçilmişlerine itaatle yükümlü kılındığımız bu dünyada bizlere yükümlülüklerimizi neler unutturdu? Bugün Hz. Mehdi Aleyhisselam hakikatinin önüne geçen meşguliyetlerimiz bizlere neleri kazandırır, neleri kaybettirir?
Onun zamanında yaşıyor, daha nefes alıyorken önceliklerimizin ne olduğunu düşünüp çıkan sonuç karşısında kendimizi tartıp Hz. Mehdi Aleyhisselam önderliğindeki kıyamete kadar sürecek olan cihat yani La ilahe illallah'ı bir adım öteye götürme kavgasının neresinde olduğumuzu hatırlamak gerekmez mi değerli kardeşler? Yüce Rabbimiz Allah Celle Celaluhu ümmeti Muhammed'e her şeyin en hayırlısını nasip etsin. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını umarak hazırlamış olduğumuz bu videoyu Tevbe suresinin 109. ayet-i kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. O halde binasını Allah Celle Celaluhu'nun korkusu ve Allah Celle Celaluhu'nun rızası üzerine kurmuş olan mı hayırlıdır? Yoksa binasını yıkılmak üzere olan bir uçurumun kenarına kurup da onunla birlikte cehenneme yuvarlanan mı daha hayırlı? Allah Celle Celaluhu zalimler güruhunu hidayete erdirmez. Tevbe suresi 109. ayet-i kerime. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.